Hilal Kaplan, 1 Temmuz 2022 tarihli köşe yazısı. NATO'da ne oldu? Bir önceki yazımda Türkiye NATO kapısını açacak mı diye sormuştum. Cevap, Türkiye NATO kapısını araladı. Peki dörtlü zirve sonrası imzalanan mutabakat metni ne anlama geliyor? YPG ve FETÖ, NATO bünyesinde imzalanan uluslararası bir metinde terör örgütü olarak kayda geçirildi. Bundan sonra Türkiye'nin Suriye'deki harekatlarına aynı güçle itiraz edemeyecekleri gibi askeri ambargo ve ihracat yasağı uygulamayacakları sözünün altına da imza atmış oldular. İsveç ve Finlandiya gibi iki güçlü Avrupa ülkesi terör yasalarını Türkiye'nin memnun olacağı şekilde düzenlemeyi kabul etti. Hatırlarsanız Davutoğlu'nun ihanet kitabından bir sayfa olan sığınmacılara ilişkin geri kabul anlaşması döneminde Avrupa Birliği de bizden terör yasalarımızı gözden geçirip yumuşatmamızı istemişti. Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan ne demişti? Neymiş? Terör konusundaki tavrımızı yumuşatmalıymışız. Yahu bana bak, siz ne zamandan beri Türkiye'yi idare etmeye başladınız? Kim size bu yetkiyi verdi? Şimdi ise biz üç ülke arasında kurulacak daimi ortak mekanizma sayesinde hem terör yasalarında yapacakları değişiklikleri hem de teröristleri iade süreçlerini ve gayri resmi desteklerinin sürüp sürmediğini kontrol edeceğiz. Yeşil değil sarı ışık yaktık. İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girmesi için yeşil ışık yaktığımız doğru değil. Geçebilirsin de, durabilirsin de, hazır ol dedik. Nasıl mı? İsveç ve Finlandiya 18 Mayıs'ta resmen NATO üyeliğine başvurdu. Üyelik süreci 5 aşamadan oluşuyor. Başvuru, katılım görüşmeleri, katılım protokolü imzası, müttefiklerin iç onay süreci ve Washington Anlaşması'na taraf olma. Şu anki durumda İsveç ve Finlandiya sadece NATO üyeliğine davet edildi. Yani katılım görüşmelerine başlama aşamasındalar. Bir sonraki adım katılım protokolü taslaklarının imzalanması olacak. Anlayacağınız Türkiye'nin veto hakkının halen sürdüğü ve en az bir yıl belki daha fazla zaman alacak bir prosedürün başında bulunuluyor. Sürecin ilerlemesi için daimi ortak mekanizmayla Türkiye'nin denetleyeceği değişimleri ve girişimleri hayata geçirmek zorundalar. The Economist, Erdoğan eve zaferle dönüyor başlığını ağlayarak atmış olsa da mesaj doğru. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dediği gibi kuru söze karnımız tok. Somut adımlar görmek istiyoruz. Bakacağız.